Emekli bir öğretmenle arkadaşlık yapıyorum camide. Cemaatimiz hacca gitmiş. Eski öğretmenlerden, o köy enstitülerinden mezun. 5 vakit namazına 5 daha katar derler ya halk arasında, öyle birisi. Ama adam insanın maymundan geldiğine, Darwin teorisine öyle inanmış ki kendini maymun zannediyor. Bakın bu akidevi bir mesele. Buna bir felsefe olarak bakıp geçmeyin. Bu bir felsefe değil. Türkiye'de bir inanç olarak Müslüman Türk toplumuna dayatılmaya çalışıldı. Bir dönem okutuldu bu. Bununla ilgili yazıldı, çizildi vesaire. Bu adamın içine yerleşmiş. Onca namaz kılıyor, hacca gitmiş vesaire. Meselenin bu cephesiyle hiç ilgilenmemiş. Mesela şimdi sizlere küfrü sorsam, küfür nedir? Hepinizin vereceği ortak cevap, İslam'ın bilinen ana temel esaslarını, yani tevhidi, risaleti, kıyameti, ahireti inkar küfürdür. Küfrün çeşitleri var. Zahiren sureti haktan gibi görünüp de küfür olan meseleler var. Müslümanlar hiç bunlarla ilgilenmemiş. Bunlarla ilgilenmemiş. Cehli küfürü kimse bize tarif etmemiş. Cehaletten gelen küfür, bilgisizlikten gelen küfür, neticede küfür. Bu kimse bize anlatmamış. İnadi küfrü kimse bize anlatmamış. Hükmü küfrü kimse bize anlatmamış. İtikadi küfrü kimse bize anlatmamış. Elfazı küfrü, lafzı küfür olan şeyleri kimse bize anlatmamış. Bunlar işlenilmemiş. Belki biz de bilmeden buralara girip çıkmışız. Allah affetsin bizleri. Bilemeyince, şerri bilmeyen, yanlışı bilmeyen o yanlışa düşer buyuruyor alemlerin efendisi aleyhissalatu vesselam. Şerri bilmeyen şerre düşer.